Günaydın, günaydın. Mecbur Sebeplere hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Şimdi tabii bu girişi yaparken ilk önce dedim bu kadar şan dersi almışsın, dans dersi almışsın, ne bileyim şurada farklı hünerlerini mi sergilesen diye düşündüm. Hani belki bir Gürse Birsel'cimiz, bir Acun Ilıcalı'mız hani olur da keşfeder. Ama sonra dedim ki sende o şans var mı acaba <laughs> Hevicim diye bir düşün yapmadan önce. Sonra vazgeçtim. Belki ileriki videolarda tabii yapabilirim. Ve ilk konuyu da lisans tez konum olan sağlıklı pişirme yöntemleri üzerinde anlatacağım size birazdan. Şimdi ilk öncelikle bu sağlıklı pişirme yöntemleri şöyle önemli. Yani bir şeyi yanlış pişirdiğiniz zaman onun bütün vitamin, besin değerini kaybedebiliyorsunuz maalesef. Ve bu kanser olma olasılığını da sizin arttırıyor. Yine mi kanser diyeceksiniz, yine zaten bütün güzel şeyler kanser dediğinizi duyar gibiyim. Ama size tanıtımda da anlattığım gibi eksi ve artı kutbumuz var. Hayatta nasıl dengeyi sağlamayı çalışıyorsak gıdada da o dengeyi sağlamamız gerekiyor. Zaten gün içinde bir sürü o eksi kalıbı dolduruyoruz ama en azından bu ufak şeylerle artı tarafı eğer doldurursak bu olasılığı en azından en aza indirgemiş olacağız. Şimdi Çin ve Tayvan'da mesela bir süre, uzun bir süre hep kadınlarda akciğer kanseri gözlenmiş. Bunun sebebi de araştırıldıktan sonra o balık kızartırken o dumanın solunmasından kaynaklı olduğu sonucuna varmışlar. Arkadaşlar dumanın solunması, hani daha dumanın solunması bu kadar zarar veriyorken siz o balığı yedikten sonraki zararı siz düşünün. Şimdi o yüzden öncelikle et grubundan başlamak istiyorum. Şimdi etleri yüksek ısıda eğer pişirdiğimiz takdirde bunlar vitamin, besin değeri kayıplarına yol açacaktır. O yüzden etleri kendi neminde ve domates gibi sulu bir gıdayla pişirmemiz daha uygun olacaktır. Mesela mangal mı yapacağız? Mangal yaparken etle ateş arasında 10-15 santim olacak şekilde ve saf odun kömür kullanarak ve yanan ateşte değil köz ateşte pişirmemiz gerekiyor. Tabii ki de her hafta mangal yapmayın arkadaşlar bir zahmet. Yani yapan var mı bilmiyorum tabii, o da ayrı bir konu. Ben yapmamanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda evde yapılacağı takdirde de elektrikli ızgaralar ve fırın en sağlıklı ekipmanlardır. Salam sosis ben kendim kullanmıyorum, tavsiye etmem ama illa eğer salam sosis gibi şarküteri ürünü kullanıyorsanız da yanında bolca domates olsun, roko olsun, yani Gibi yeşilliklerle, salatalık gibi C vitamini bolca sebzelerle ve yeşilliklerle tüketmeniz sizin için sağlıklı olacaktır. Bir de şurada bir önemli ayrıntı var. Hani mikrodalga konusunu daha sonra ele alacağım. Ama et ve süt ürünlerini asla mikrodalgaya koymuyoruz arkadaşlar. Bu da çok ayrı bir olarak bir parantez açmak isterim. Şimdi sebze grubuna gelecek olursak eğer, şimdi sebzeler yüksek oranda su içeriyor. Ve bu yüzden de şimdi siz eğer su çok koyarsanız ya da o su çok fazla giderse yine burada bir sürü kayıplarımız oluyor. O yüzden susuz, buharda pişirerek ya da çok az suyla pişirmenizi tavsiye ediyorum. Mesela sebzeleri doğradığınız zaman onları fazla bekletmeyin. Ve soğuk suya değil sıcak suya atmanızı tavsiye ederim. Çünkü soğuk suya attığınız zaman yine o belli bir süre geçecek. Yine uzun süreler olacak ve yine kayıplar olacaktır. Mesela patatesi pişirdiğimiz zaman mümkün olduğunca kabuğuyla pişirin. Daha sonra pişirdikten sonra kabuklarını soyun. Ve taze sebzeleri domates, salça gibi hani asit oranı yüksek gıdalarla pişirdiğiniz zaman bunun süresi uzar. O yüzden domatesi koyacağınız zaman sebzenin yanına pişirmeye yakın domatesi koyarsanız aynı zamanda sizin için de en azından kayıp olmayacağı için de çok iyi olacaktır. Şimdi benim en sevdiğim konuma geldim. Çünkü neden? Hep en büyük yanlışlıkların yapıldığı bu bakliyat ve tahıl grubu. Şimdi bakliyat, fasulyeyi hep televizyonda anlatırlar. İşte gaz yapmaması için bir gece önce suda bekleyin. Sonra onun gaz yapıcı işte oradaki maddeleri yok ediyoruz falan filan diyorlar. Ama arkadaşlar şimdi fasulyeyi beklettiniz. Bütün vitaminini o, bütün minerali içinde bütün yararlı şeylerin hepsini suya verdi. Sonra siz o suyu ne yaptınız? Döktünüz. Gitti arkadaşlar ya. Bütün hani fasulyeyi bundan sonra zaten yemeyin yani. Kaldı ki insanlar canlı yayında gaz yapıyor yani. O kadar rahatlar ki siz niye sanki her gün fasulye yiyorsunuz da bir gece önceden suda bekletiyorsunuz diye sorarım size yani. Ben tavsiye etmiyorum. Zaten hani her gün fasulye yiyen insanlar değiliz. O yüzden <laughs> bırakın gaz yapsın <laughs> derim ben. Yani bir de bu tencere konusuna da ayrıyetten gireceğim ama hani çift tabanlı çelik tencere bizim hani en çok hani gıdalarda kaybın en az olduğu tencere olarak sınıflandırılmıştır. Ve bir önemli grubumuzda çok fazla yanlışlıkların yapıldığı bütün yemek programlarını açın, bütün programları açın. Hepsinde makarna nasıl yapılıyor arkadaşlar? Bu tahıl grubuna makarna nasıl yapılıyor? Suyu koyuyor, sonra o suyu lavaboya gidiyor, böyle hoş diye döküyor arkadaşlar. Yanlış, maalesef ki yanlış arkadaşlar.
Ne yapacaksınız? Pirinç de bir tahıl grubunda olan bir ürünümüzdür sonuçta. Pirinci yaparken nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Az su koyuyoruz. Sonra o suyun çekmesini bekliyoruz değil mi? Peki makarna yaparken neden aynı şeyi yapmıyoruz? Çünkü bunlar bize böyle gösterilmiş ama maalesef yanlış gösterilmiş. Makarnayı yaparken de makarnanın çekeceği kadar su koyup kendisini hani makarnanın çekmesini sağlayıp suyu dökmemeye gayret edersek bu işi <laughs> başaracağızdır. <laughs> Ve en son grubumuza gelecek olursak eğer tabii bu gruba geçmeden önce tahıl grubu ile ilgili de şunu söylemek isterim ayrıca. Şey yaparken de mesela pirinci işte kavrulunca, sararıncaya kadar pişirmek ya da bu ince ince dilim yapıyoruz, ekmek kızartıyoruz ya bu çok güzel oluyor falan diye. Orada da hani o ekmeği yiyorsunuz ama orada hani orada bütün oradaki kayıplar da gidiyor yani. Kayıp bütün yani yararlı bir şey alacaksanız eğer o da orada o ekmek kızartırken, pirinci kavururken gidiyor arkadaşlar. Onu da ben size söyleyeyim <laughs> buradan. Son grubumuzda yumurta grubu. Yumurtayı hep acaba kaç dakika pişirilmesi gerekiyor? Bunu nasıl yapalım? İşte bazısı az pişmiş ister, bazısı çok pişmiş ister. Ben size yani en fazla pişireceğiniz dakika 12 dakikayı aşmaması gerekiyor. 12 dakikada yumurta tam olarak pişiyor. Siz ona göre az pişmişse işte birkaç dakika daha hani az pişirerek az pişmiş yumurta sevene verebilirsiniz. Zaten çok eğer pişirirseniz o sarı kısmın yeşillendiğini göreceksiniz. Onu gördüğünüz an anlayın ki kayıplarımız mevcut. Yani yapacak bir şey yok artık o saatten <laughs> sonra maalesef. Şimdi benim anlatacaklarım bu kadar. Tabii ki de program ismi mecbur diye hiçbir şey de yapmaya mecbur değilsiniz. Ama bunlara dikkat ederseniz eğer hem yediğiniz besinden zevk alacaksınız, hem tatları daha güzel olacak, hem mineral besin kaybı olmadan tüketmiş olacaksınız ve artı kısmı dolduracaksınız. Şimdilik bu kadar. Herkese hoşça kalın, sevgiyle kalın.